Efendim tekrar merhabalar. Bültenimiz ikinci bölümde devam ediyor. İlk bölümde Başbağlar'daki e, o katliamı anma e, törenine gitmiştik. Oradaki ayrıntıları almıştık. Şimdi de e, Başbağlar'daki o katliamın tüm ayrıntılarını konuşacağız. Ankara stüdyosundan konuğumuz var. Avukat Kadir Kartal bizlerle. Sayın Kartal merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkürler.
Teşekkürler efendim, sağ olun. Şimdi e, aslında bu sadece beş Temmuz değil, iki Temmuz'dan başlayan süreçle beraber değerlendirmemiz gerektiğini düşünüyorum. iki Temmuz'da Sivas'taki katliamın hemen ardından beş Temmuz'da Erzincan'ın Başbağlar köyünde bu katliamı yaşadık ve otuz üç kişi şehit edildi, katledildi burada. E, şunu soracağım, bu katliamı kimler planladı? Arkasındaki odaklar kimdi? Amaç neydi? Böyle genel bir çerçeve çizelim.
Şimdi teşekkürler. Ulusal Kanal'a teşekkürler. Bu hassas olayı gündeme almanız nedeniyle başta zat haliniz, tüm çalışanlar, tüm bu kanalı çalıştıranlar ve işletenlere şükranlarımı sunuyorum. Maalesef tabii bu uzun hikaye. Bana on on beş saat verirseniz bu olayın dip noktalarına kadar gideriz. Tabii emperyalizm bir merkez ülkenin çevre ülke, A B D ile Türkiye'nin mesela, affedersiniz hiç olmasını istemem, Türkler hiç esir olmadılar. Hep bağımsız oldular ama tarihin en yoğun dönemini yaşıyorlar. Çok uzun bir hikaye bu. Maalesef kanunla başlayan çürüme, milli mücadeleyle doğan güneş, kırklarda yeniden yerini vahşi batının istikameti, bilgi ve teknolojiyi bir kenara, bilgi ötesi çağı yakalayamadık. İnternet çağının verilerinden faydalanamadık. Bu dünyanın merkezinde düşünürlerim yok. Hoca Ahmet Yeseviler, Yunuslar, Hacı Bektaş Veliler ve Molla Guraniler ruh halini kaybettik. Kuruduk. Ve tabii o kurumanın sonucunda da oraya emperyalizm, A devletinin, B devletinin siyasi, sosyal, ekonomik, kültürel, bilgi ve teknoloji alanlarıyla askeri alanda e, e, şey egemenliği altına alma hadisesidir. Tarihin en yoğun dönemini yaşıyoruz. Şimdi inanç ve etnik açıdan bakmak lazım Madımak ve Başbağlar katliamına. İkisi de çok tehlikelidir. Çok tehlikelidir. Ve tabii eğer bir ilde emniyet müdürünü sıradan gönderirseniz, eğer bir e, ile valiyi sıradan gönderirseniz, gerekli tedbirleri almazsanız, onlar da orada gerekli güvenlik tedbirlerini almaz, e, zafiyet gösterirse ki maalesef Başbağlar noktasında e, dağlık bir bölge, zor bir bölge, defalarca gittim. Bir kere her şeyden önce her iki e, hem Sivas, Madımak hem de Başbağlar katliamında canlarını vahşice kaybeden o insanların önünde e, manevi huzurlarında saygıyla eğiliyorum. Ve geride kalanlara sabır ve metanet diliyorum ama bu böyle giderse devam eder. Biz olayları ve hadiseleri hep konuştuk. Tene, teşekkür ederim Kanal e, Ulusal'a. Şöyle ki temele inmek lazım. Bugün medyanın da önemli bir rolü var. Ya doğru ile eğriyi ayırt etme özelliği var. Temele inemiyoruz. Zemine inemiyoruz. Aslında bilerek veya bilmeyerek emperyalizme hizmet eder haldeyken diğer taraftan da sosyal devletin önündeki engeller kalkmadığı için bir insanın bir doğru bilgi dört saat süreyle kalabilir. Onun için aslında bir Türk düşünce ve hayat tarzını, Türk İnkılabı'nı milli mücadelede bin dokuz yüz yirmi üçte Türkiye Cumhuriyeti kurulduğunda ülkü ve kültür ekseninde kaynakları odur. Sonra kırklarda emperyalizmin gemisine bindik. İngiltere'nin gemisine bindik. Türkiye'deki demokrasi emperyalizmin aracı kurumu olmasaydı, yani bir canlıya benzetmek istemiyorum. Bugün sopalarını yapan A B D ve ve idare etme yetkisi İngiltere ve onun beyni de Siyonizm denilen hastalık dünyanın üzerinden kalkmadığı sürece bu olaylar devam edecektir. Ve Türkiye'deki tabii gövde de e, Türkiye'yi sevk ve idare etme yetkisinde olan iktidarda ve muhalefette grubu olanlardır. Herkes aklını başına toplamak zorundadır. Artvin, Adana ve doğusunda Büyük Ermenistan'ın doğuyor. Ne Kürdü ne Türk'ü. seksen iki vilayet, seksen bir vilayetin seksen iki milyonun problemi vardır. Sosyal devlet kurulmuş olsaydı, bugün dört tane Almanya, altı buçuk İtalya olsaydı kırktan beri gerek ihtilallerle, gerekse sivillerle A partisi, B partisi fark etmez. Yani ne zor, liberaller, sos, e, sol tandanslar veya ihtilalleri yapanlar veya ılımlılar, ne adına ne dersen de bu süreci kaybettik. Onun için aslında Madımak'ı bu çerçevede değerlendirebiliriz. Şimdi tarihimize bakınca şu var bir de genel olarak. Aziz dostum, şöyle bir şey var. Efendim, muhteşem krallık Hazreti Davut. Şimdi Hasan Sabbah'a bakıyorsunuz. Koskoca Selçuklu Devleti'nin canını okumuş. Mesih kral. Mesih gelecek, dünya devleti kurulacak ve herkes, her şey toz duman, toz gibi çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak. Olay bu. Şimdi diğer taraftan Sabatay Sevi bin altı yüzler, Fethullah Gülen, P K K hareketi kim ya? Çekiş güç, niye beni yönetenler çekiş güce meydan okudu? He? A B D orada adamın ayakkabısını, teröristin ayakkabısını, uyku tulumunu, yiyeceğini içeceğini verdi. Ne oldu şimdi? Başbağlar'da ya köy yandı, hayvanlar diri diri yandı.
Neyi anlatayım? Vahşet, canavarca. Çünkü amansız. Sivas, Madımak. Aslında e, Pir Sultan Abdal da oluyordu. Niye merkeze alındı? MİT, e, Milli İstihbarat'ın elemanları, ajanları niye kazalara gönderildi? Nasıl arayayım? Adalet ikisinde de olmadı. Adaleti sağlayacak devlet. Devlet ne pahasına olursa olsun terörü ininde indirecek, bitirecek. Şimdi Çelik denilen bir sanatçı, şehidim var. Beş dakika düşünürüz, beş dakika da düşünemiyoruz. Bu nasıl bir olgu? Sayın Üstadım, bu nasıl bir olgu? Ondan sonra ya kafayı çekerim diyor, ya Coca-Cola içerim, ya da maça gider eyvallah derim. Bu nasıl bir millet anlayışı? Ha? Sosyal devlet adaleti nerede? Eğitim nerede? Sağlık nerede? Güvenlik nerede? Asimile olan bir toplum. Şimdi Japonya ile nasıl kıyaslayabilirim? Ada devleti. Benim ülkem dünyanın merkezi. Güney ve Kuzey İpek yolunun üzerinde ilgi ve manevra alanlarıyla dünya kaynaklarının yüzde yetmiş beşi. Türkiye'nin bir meselesi vardır aziz dostum. Herkes, yahu neden? Aslında nedir meselem biliyor musunuz? Bunlar yine olur böyle giderse. Bu olaylar bitmez. Sonunda olmaz. Eğer ben, biz düşünmemiz gerekir. Türkiye'yi sevk ve idare edenlere çağrım var. on yaş ve altı çok zor günler yaşayacak. bin sekiz yüz on beş Viyana Konferansı. Şark meselesi ve Türk meselesi. Şimdi bin dokuz yüz kırk, dünyada seksen bir devlet. Şimdi bana öyle bir şey soruyorsun ki şu anda devlet sayısı iki yüz otuz altı. Emperyalizmin bir olayı böl, parçala, yut. Hangi kim düşünür Kürdün meselesini? Öyle bir şey yok. De, anayasa madde altmış altı. Bu efendim devlete vatandaşlık bağlı, bağlı olan herkes Türktür. O ne o biliyor musun? Ülkü ve kültür, insan olma. İnsan olma mücadelesi. Buna tekrar inmek zorundayız. Batı'nın bilgisi sonucu sanayi ötesi çağı yakalaması e, bizi onların bir takım e, şekillerini aldık ama ilmi almadığımız için böyle bir e, e, şu anda iki elimiz bir araya gelmiyor. elli beş milyonu yokluk sınırının altında bir ülke olabilir mi? Dünyayı idare eden on yedi milyon, on üç tane aile, çok uluslu şirket lobileriyle, istihbarat ağlarıyla, ajanlarıyla, efendim etnik ve inanç eksenindeki işte başbağlar ve Madımak olayını yapanlar. Nerede o emperyalistler? Nerede o ajanlar? Nerede o devlet? Çok yalvardım. Ya o kadar fişeklerle e, alabildiğine tanınamaz hale gelen cesetlerin üzerindeki şu fişekleri ey savcı. yirmi yıl, yedi yüz altmış beş sayılı kanun. O zaman ceza zaman aşımı yirmi yıl. Ya bitir, ya yapma şunu rica ediyorum ya. Şunu Fethi Kabir yapalım. Çıkaralım. Bir kanalda da konuştuk, yalvardık. Şu adaleti bulalım. Acaba çeşitli olaylarda e, bunlar Silahlar yakalanmış mı? Ee, terör hareketleri sırasında bunlardan buradaki silahı kullanan teröristlerden kaçı e, öldürülmüş? E, nedir, ne değildir? Bunları bir bilelim. E, şu zaman aşımına şu işi götürme. Şimdi akşama kadar yalvarayım ben. Adaleti bulamadım. yirmi beşinci saati arıyorum. Adaleti arıyorum, bulamadım kırk yıldır. Ee, özür dilerim, aslında çok uzun bir hikaye. Ben dertliyim. Bu ülke adına dertliyim. Gelecek adına dertliyim. Ülkemin bütünlüğü, milletin birliği, dirliği, refah ve huzuru. Sosyal devlet anlayışı. Devlet öyle olur. Devleti yönetenler ne pahasına olursa olsun terörü yerinde bitirecek. Başka şıkkı yok. bin dokuz yüz yirmi üç kırk arası kırk Kürt isyanı vardır. Tüm İngilizler tarafından planlanmıştır. Küçük Ağrı, Büyük Ağrı, Şeyh Said Dersim isyanları. İsyanlardan birinde de büyük isyanlardı P K K kadar. Üç günde bitirildi. İsyanlardan birinde İngiliz bayrağını vilayet burcuna diktiler. Doğru anlamak zorundayız. Şimdi bilmiyorum ne kadar zamanımız var ve sizi alt üst etmeyelim. Böyle bir dolu bir insanım. Tabii bunlar insanlık tarihi efendim. İnsanlık tarihi, yani insanlığa baktığımızda tarihi varlık alanı, bir de doğal varlık alanı. Şimdi doğal varlık alanı da Vahşi Batı'nın özellikle kimya sanayinde gazı bastı, iklimleri değiştirdi. İki tane problemi var insanlığın. Birisi sekiz milyarın üç onda bir altı milyarı aç yatıp aç kalkar mı ya? Aç insanın dini imanı olur mu? İnsanın ne özelliği var? Bir maddi alanı doyuracaksın. Yönetiyorsan doyuracaksın. Aç bırakmayacaksın. Emperyalizme hizmet eder hale getirmeyeceksin. Etnik ve inanç ekseninde onu bir yerlerde onun yumuşak karınlarından faydalanarak emperyalizmin maşası haline getirmeyeceksiniz. İnanç nerede Diyanet? He? Fethullah'ı nasıl doğurdunuz? Hiç vicdanınız yok mu? Neredesiniz ey yönetenler? Neredesiniz? Ya Allah rızası için ya. Her bir şehidin karşılığını, bedelini kim ödeyebilir? yirmi yaşındaki millet evlatları. Hocalar da akıllarını başlarına toplasınlar. yirmi yaşındaki adamın canını veriyor, hakkını helal et falan filan. Dokunmayın ona. Dokunmayın. O kalsın, dokunmayın lütfen. Dokunmayın. Buyur Erkan Bey.
Sayın Kartal, şimdi tabii e, özellikle bu katliamların arkasındaki odak, güç sizin de söylediğiniz gibi belli. E, Gladio'nun, Amerika'nın faaliyetleri belli.
Emperyalizm, ama emperyalizm, özür dilerim.
E,
Emperyalizm ancak yönetenlerin suçu var. Türkiye'yi ve idare edenler, vali ise, emniyet müdürü ise, neyse amirse ve Türkiye'yi idare etme iddiasında iktidarda ve muhalefette grubu olanlar bir kere o zemini ortadan kaldırırlarsa, yani emperyal olguyu, odağı ortadan kaldırsalardı ne madımak olurdu ne de başbağlarda bugün orada gözü yaşlı insanlar var.
muhakkak.
Yargıtay'da bir nedenle törene katılamadım. Size teşekkür ediyorum. Şuradan sesimi duyurmaya çalışıyorum. Sağ ol.
Biz teşekkür ederiz. Şimdi e, şunu konuşmakta fayda var.
Kanalınızda.
Tabii e, bu tür Türkiye'yi bölme girişimleri, ayrıştırma girişimleri Gladio tarafından, Amerika tarafından, Batı tarafından hep vardı. Önceden de vardı. Geçtiğimiz çok yakın süreçte de oldu. Biz on beş Temmuz'da da bunu yaşadık. Şimdi biz e, ülke olarak bundan sonraki süreçte bu tür olayları yaşamamak adına e, neler yapmalıyız? Yönetim olarak nelere dikkat etmeliyiz? Biraz da bunları konuşmakta fayda var.
Teşekkür ederim. Zamanınız varsa çok çok teşekkür ederim. Türkiye'yi sök ve idare edenler, aklı başında olanlar. Tarih önünde insanlık adına davet ediyorum bir insan olarak. Bir insan olarak sıradan. Hiçbir meselem yok. Ön yargım da yok arkadaş. Bugün varım, yarın yoğum. Gider ayağım. Şimdi aslında bin dokuz yüz yirmi dört Anayasasını sadeleştirerek devreye sokmak zorundayız. Gerçekten millet egemenliği vardır. bin dokuz yüz altmış Anayasası'nın altıncı maddesi organları kanalıyla kullanarak milleti alaşağı etmişlerdir. Ve o zemin bin dokuz yüz altmış ihtilali özellikle yapılmıştır. bin dokuz yüz kırklar emperyalizmin aracı kurumları olan emperyal, I M F, Dünya Bankası, Dünya Ticaret Örgütü, Eğitim Komisyonu'nu kırk sekizde Amerika peşkeş çektik. Ekonomik İşbirliği Anlaşması, NATO'ya müracaat ettik. Beyefendi, Türkiye'nin egemenlik ve bağımsızlık hakkı kaybolmuştur. İddia ediyorum. Kim ne derse desin. Varım, ispata da varım. Şimdi kırk tane Amerikan üssü var. Hmm. Sıradan bir silah. Şimdi Van'da var, Sinop'ta da var. Sıradan bir silah o kontrolü sağlar. Bu nasıl egemenlik hakkı? Hangi NATO? Şamaroğlanı olmak var mı? Ha, Trump'a gideceksin, şamar yiyeceksin. Putin'e geleceksin. Ateş çemberiz. bin dokuz yüz seksen Huntington. Medeniyetler çatışması, yeni dünya düzeni, Büyük Orta Doğu Projesi. O senaryoyu yazan adam. Japon asıllı Amerikan Milli Güvenlik Danışmanı bin dokuz yüz seksen. Şu anda adım adım uygulanıyor. Şimdi Suriye üçe ayrılacak. beş bin tır gitti. Öyle bir konuya geliyorsun ki Barzani hikayesi orada duruyor mu sanıyorsunuz? Orada Kürt devleti kurulacak. Suriye'nin kuzeyinde bir Kürt kordonu. Altında Şia ve Sünni ekseninde üç devlet ayrılacak. Sonra Akdeniz Türk yolu olmaktan çıkacak.
Ayrılmak isteniyor ama tabii ayrılamayacak.
Kıbrıs'taki haklar mutlaka... Duyamadım.
Ee, siz ayrılacak bu ya planlar bu şekilde ama olmayacak tabii.
Kıbrıs'taki
Türkiye buna müdahale etmeyecek. Ben de onu söylüyorum.
haklar olursanız olmaz. Efendim, de, efendim, de, efendim, efendim, devletler arası ilişkiler güç ve rekabet mücadelesidir. Tabi olmayacaksınız. Güç ve rekabet, gücünüz varsa neyimiz var?
Sınama ve gerilim stratejisiyle bugünlere geldik. Son seksen yıl. Bir ülkenin bilgi ve teknoloji merkezleri olmaz mı ya? Bu, bu vatan önemli bir, iki bin iki yüz yıllık Türk Silahlı Güce sahibiz. Tarihe sahibiz. dört Temmuz bin dokuz yüz şey iki bin üçte Amerikan Joe Süleymaniye'de çuvala geçirdi Türk askerini beyefendi. Nasıl unuturum? He? Ne şamar oğlanı bu? He. Böyle bir şey var mı?
Evet.
Ne, nasıl yapacağız bunu? Şimdi Suriye öyle. Ege on iki mile çıkıyor. Son yıllarda on on sekiz adam ve bir adacığımı da peşkeş çekti Yunan. on iki mil bir taraftan yavaş yavaş. Ege Denizi'nin altındaki madenlere kim el attı? Her şey mes- konu meselesi. Doğu Akdeniz. Şu anda yavaş yavaş, yavaş yavaş. Şimdi bakın bin dokuz yüz kırk seksen bir devlet, iki bin on dokuz iki yüz otuz altı devlet ya. İbret. Ne diyeyim başka? O kadar çok açık ki bu olay. Yani uzatmaya, ahkam kesmeye, saatlerce konuşmaya, edebi dili dökmeye gerek var mı aziz dostum? Bu Madımak da olur, Fethullah da olur, efendim Sebatay Sevi de olur bin altı yüzlerde ve işte tekrar tekrar oluyor, istihbarat ağları da olur.
Evet.
İşte olmaz öyle şey. Bizim meselemiz sosyal devleti kurmak. Ne pa öyle, öyle, efendim benim adamım. Bütün mesele ne? Şimdi efendim öyle bir şey ki bu. on altı milyonun günde on lira alıyor bu ülkede. Aklını ve beş duyusunu kullanabilir mi? Düşünce özgürlüğü. Ancak Siyonizme hizmet eder. Bilerek veya bilmeyerek emperyalizmin aracı kurumu olur. Bu ülkede yirmi milyon benim kuşak. iki bin yirmi lira, iki bin beş yüz lira alıyor. otuza böl. Aklını ve beş duyusunu kullanabilir mi? Seyahat edebilir mi? Hangi hürriyetten bahsediyorsunuz? Ha? Şimdi on iki milyon engelli Çernobil döneminde doğum yapan Karadenizli hanımefendiler. Efendim trafik, efendim iş güvenliği eksikliği, yetersiz beslenme, dört saatte bir inşaat mühendisi ölüyor ve terör. on iki milyon engellim var arkadaş. Yetersiz beslenme, akraba evlilikleri. Nerede devlet çözümü? Hani nasıl yönetiyorsunuz? Hı? Hani Fırat'ın kenarında kurtla kuzu hikayesi. Hangi adalet? Hangi eğitim? Hangi sağlık? Hangi güvenlik? beş yedi milyonda yüzde yirmi yedisi genç yavrum işsiz. iki milyon yakınlarıyla birlikte cezaevlerine atmışsınız. elli beş milyon kemiyet mi, keyfiyet mi? Yukarıda kim var? Elitler ve seçkinler genç arkadaşım. Hop! Nasıl sosyal devleti kuracağım? Nasıl emperyalizme karşı direnç göstereceğim? Hadi söyle. Lütfen. Önce bunları bir aşmamız lazım. Oturup konuşmamız lazım. Öyle mesajlarla falan filan sıradan olaylarla yani günü kurtarmayla bu iş olmaz. Süratle silkinmemiz, süratle tarihimizi sebep ve sonuçlarıyla ortaya koymamız, bu vatanın konumunu çok iyi bilmemiz, jeopolitiğini, jeo, dünya buradan idare edilir. Dünyanın en kültür, kültürün doğduğu merkez burasıdır, Anadolu'dur.
Yani Etileri, Sümerleri tarihine bak, insanlık tarihine burada doğar. Siz idare edersiniz. İnsanlık neyi bekliyor aziz dostum biliyor musun? Anadolu'da doğan güneşi bekliyor, sizi bekliyor. Şuur altında biraz kaldı. Kafalar kirlendi. Yani bir e, kurbağayı düşünün, e, şeye atmış, e, efendim kazana yavaş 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 doksan dereceye gelmiş veya özür diliyorum ama Türk milletinden başı kesilmiş kurbağa misali bir, bir, bir süre daha yaşar. Şey hoca tıp fakültesinde kurbağayı kesmiş masanın başına. Bir başını bir tarafa, gövdeyi bir tarafa. Çağırmış çocuğu, oğlum yaşıyor mu yaşamıyor mu? Ölmüş efendim demiş. Dışarı çıkmış, konuşmuşlar falan. Yaşar. Niye? Kan dolaşım başından geçmediği için. Türkiye'nin hali bu, içeri girmiş. Yaşıyor, yaşıyor da hocam buna yaşamak denirse genç arkadaşım.
Peki. Efendim çok teşekkür ediyoruz aktardığınız bilgilerden dolayı.
Sesim duyuluyor mu? Özür dilerim.
Biraz da zamanımız kısıtlı. Değerli görüşlerinizden dolayı bir kez daha teşekkür ediyorum. Evet.
Ben teşekkür ediyorum.
Avukat Kadir Kartal'la değerli izleyenler, bugün beş Temmuz Başbağlar'daki katliamın yıl dönümü. E, tabii iki Temmuz'daki katliamla birlikte, Sivas'taki katliamla birlikte konuştuk, değerlendirdik. Öncesini ve sonrasını, o katliamların arkasındaki odakları değerlendirdik kendisiyle. Devam ediyoruz haberlerle. Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek, beş Temmuz'da P K K tarafından katledilenler için Erzincan Valisi ve Kemaliye